Kariyerinde sıkışmış mı hissediyorsun? Yoksa bir sonraki seviyeye mi geçmek istiyorsun? İşte hayatını değiştirecek 3 kitap önerisi. Birinci kitap, Atomik Alışkanlıklar. James Clear'dan bir başyapıt. Bu kitap bize devasa değişimlerin aslında günlük yaptığımız küçük, neredeyse görünmez alışkanlıklardan geldiğini anlatıyor. İş disiplinini ve verimliliğini kalıcı olarak artırmak istiyorsan bu temel taşı mutlaka okumalısın. İkinci önerim, klasikleşmiş bir liderlik klasiği. Stephen Covey'den Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı. Bu kitap sadece işte değil, tüm yaşamında proaktif olmayı, önemli işlere odaklanmayı ve kazan kazan ilişkileri kurmayı öğretiyor. Kariyer yol haritanı çizmene yardım edecek. Ve son olarak beynini esnetmek için bir öneri. Stephen Hawking'den Büyük Sorulara Kısa Yanıtlar. Kariyer sadece teknik beceri değil, aynı zamanda geniş bir bakış açısı ve çözüm odaklı düşünmektir. Bu kitap, karmaşık sorunlara basit, yaratıcı ve etkili çözümler üretmen için ufkunu açacak. Unutma, en iyi yatırım kendine yaptığın yatırımdır. Bu üç kitaptan hangisiyle başlıyorsun? Daha fazla kitap önerisi ve kariyer tüyosu için takip etmeyi unutma.